Yapabilirsin oğlum. Yapacaksın. Son yirmi bin. Hadi güven. Kendine güven. Hadi oğlum.
Erdal Bey.
İşte bu ee, o şirket çok fena durumda ama bitik bir şirket yani. Aldım ben bunu, azmettim, uğraştım, didindim. Üç katına sattım bak, üç katına. Ne param oldu ama biliyor musun o dönem? Param var, dedim ki ben böyle rahat takılayım, hiçbir şey yapmayayım dedim. Ya zaten bizim ailemizin durumu iyi biliyor musun? Yani ailemin derken dedemlerin durumu, dedemin durumu iyi. Yazık adamdı, sağlığı çok kötü, doktorlar eli kulağında falan diyorlar. Neyse, tek varis de benim bu arada.
Kimi arıyorsun sen?
Ee, ortağımı işte yarın toplantı yapacağız da onu...
Sonra ararsın. Bu akşam benimsin.
Tabii. İnanır mısın ben de uzun zamandır ilk defa bu kadar güzel bir gece geçiriyorum. Ve daha bitmedi.
Çok şekersin.
Lütfen.
Gelmiyor musun?
Geliyorum, geliyorum. Şişme bot firmasını sattık işte. Ondan sonra o...
Hı hı, biliyorum.
Ha, ailemin durumundan bahsetmiş miydim?
Anlattın ya bunları.
Dedemin sağlığı da çok kötü ya onun.
Tek varis sensin.
Aa ben şeye baktım, <laughs> onu nasıl unuttum ya?
Gel buraya, hiçbir yere gidemez.
Güven. Gel koçum, kahvaltı yapalım birlikte.
Yok abi sağ ol.
Ne bu halin böyle?
Ya kendimi çok kirlenmiş hissediyorum ya Nazif abi.
<laughs> Havadandır havadan. Acayip bir nem var bugün.
Kesin kesin havadan. Bana da öyle geldi zaten. Abi Biricik'i gördün mü hiç? Uğradı mı bu aralar?
Yo, gelen giden olmadı.
Ha. Ben zaten bir elime geçireyim onu. Ahmet benim araba nerede?
Dün gece Biricik abla buraya geldi. O aldı.
Allah Allah. E bana bir şey demedi mi?
Yo demedi.
Hayda. Hayır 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 hayır. hayır. Yapmadın değil mi bunu Biricik? Bunu bana yapmadın değil mi Biricik? Yapmadın değil mi bunu?
Güvencim ben gidiyorum. Sana söylemeye çalıştım ama dinlemedin. Zaten hiç dinlemiyorsun. Bu yüzden kaybediyorsun hep. Neyse ben bu işleri bırakıyorum. Çünkü evleniyorum. Bu paraları da düğün hediyesi olarak kabul ediyorum. Artık bana yapacağın zamma sayarsın. Hoşça kal.
Ulan bunu bana nasıl yaparsın lan? Seni bir elime geçireyim Biricik var ya. Al sana düğün hediyesi. Al sana düğün hediyesi. Allah belanı versin. Ya bunu bana nasıl yaparsın Biricik? Ya bitirdin beni ya, bitirdin beni.